Şimdi şöyle bir sorumuz var. Grafik sorusu. Özellikle yapacağım grafik sorularını. Mol sayıları verilmiş. X'in 0,6 molden 0,4 mole, Y'nin 0,4 molden 0,2 mole düştüğü gözlemleniyor. Z'de 0,2 mole çıkıyor arkadaşlar. İlk önce bu tarz sorularda denge reaksiyonu doğru yazmak zorundayız. Şimdi X ve Y derişimi ya da mol sayısı azalıyorsa demek ki tepkimeye girenler kısmındadır. Ve aldım kağıdımı. X diyorum girenlerdedir. Y de girenlerdedir. Z de oluşanlardadır. Şimdi bunların katsayılarını belirlemek için burada harcanan miktarlara bakıyorum. 0,6'dan 0,4'e kadar düşmüş. Kaç harcanmış? Harcanan miktar 0,2 mol. Yazdım altına. Y'de 0,4 molden 0,2 mole düşmüş. Y'nin de harcanan miktarı 0,2 mol. Z 0'dan 0,2 mole çıkmış gördüğünüz gibi. Z'nin de oluşan miktarı 0,2 mol. Yani hepsi aynı olduğu için hepsini 1 yapsam demek ki bundan 1 mol harcansa bundan da 1 mol harcanır. Bundan da 1 mol oluşur. Demek ki hepsinin katsayısı 1'dir yorumu yaparım. Yani benim net reaksiyonum aslında şu. Şimdi bunu belirledikten sonra artık harcanan miktarlar benim için önemli değil. Bana K denge değerini vermiş. Bunların hacimlerini soruyor. Şimdi K denge ürünler bölü girenlerdi. Üründe Z gazı derişimi var. Girende X gazı derişimi ve Y gazı derişimi var ve bu değerin 5 olduğunu biz biliyoruz. Peki denge anında bunların mol sayıları kaç? Şimdi onu bulalım. Denge anındaki mol sayılarını bakın zoomluyorum. Harcananlara falan bakmayacaksınız. Bakın bu burada dengeye gelmiş. Kaçta dengeye gelmiş? X 0,4 molde dengeye gelmiş. O zaman X 0,4 molde dengeye gelmiştir yazdım. Y kaçta dengeye gelmiş? Bakın dengeye geldiği nokta 0,2. O zaman Y için gittim 0,2 mol yazdım. Z gazı da yine 0,2 molde dengeye gelmiş. Z gazı için de gittim 0,2 mol yazdım. Şimdi hacimleri sorduğu için yerlerine koyuyorum. Bunun mol sayısı bölü hacmi, yani 0,2 mol bölü V. Bilmiyorum hacmi. Bölü 0,4 bölü V. Bunu X için yazdım. Y için de 0,2 bölü V. Kaça eşit olacak? 5'e eşit olacak. Biz bunu biliyoruz. Şunlar zaten aynı, birbirini götürdü. V bölü 0,4 5 ise V buradan kaç litre geldi? 2 litre geldi diyoruz.